Hani üretimi hem geri dönüşüm sıfır atığa katkı sağlamak hem de kendi işlerimizi kolaylaştırmak anlamında yapıyoruz. Orada farklı farklı renklerde var.
Bu güzel günde de özellikle kirlenen dünyamızın daha temiz, daha düzenli, daha yaşanılabilir, sürdürülebilir olması adına hepiniz e, sizin için küçük olabilir ama bu iş için kocaman adımlar attınız.
Belediyesinin internet sayfasında hangi eczanelerde ilaç toplama noktalarımız olduğu yazıyor.
Kazandırıyoruz farklı. Eczane, eczane noktalarında evlerden çıkan atıkları kağıtları
Şuradaki sarı konteynerları görüyorsunuz. Bu sarı konteynerlar arkadaşlar, olan var mı?
Bunlar dolu şu anda. Bunlar en son zaten burada da zaten hani zaten amacımız neydi kampanyamızın? Elektrik elektronik toplama kampanyası bir zaten. Pardon. Topladığımız elektrik elektronikler de buraya geliyor.
Da topladık. Böylelikle bizim depolama kapasitemizi arttırmış olduk. Ve bu şekilde bu kağıt artık geri dönüşüm tesisine gitmeye hazır vaziyette. Evet.
Bir sakin bu tarafa. Evet. Abinize bakın.
Hocam en büyük verelim.
Çocuklar bu taraftasınız.
Fark etmez, siz kazandınız, size.
Abinize bakın.
Seyhan Belediyesi'nin kompost üretim tesisindeyiz. Kompostun ne olduğunu bilen var mı? Evet. Kompostun ne olduğunu bilen. Zenginleştirilmiş toprak. Harika bir tanım. Başka için ee, vazgeçilmez, yakında vazgeçilmez bir ürün olacak. Kokla bak. Kokla.
Bu arkadaş çiftçilik yapacak.
Ne kokuyor? Sizce buzdolabında veya dışarıda bir elmayı bıraktığınızda zamanla ya da bir marulu bıraktığınızda kokusu nasıl olur? Pis. O bu öyle kokuyor mu? Ama bunun da içinde elma var, armut var, marul var.